Selamünaleyküm. Bugün bizde özellikle yani Kur'an Müslümanı olduğunu söyleyen, öyle tanımlayan, yani sünneti inkar eden, sünneti inkar ettiğinden ötürü kafir olan ama hepsi sünneti inkar etmese de kafaları karışık. Dolayısıyla onlara direkt kafir diyemeyebiliyoruz. Yani Kur'an var ve ben oradan istediğim gibi takılırım aga diye takılan insanların, gençlerin bu salaklığa neden mensup oldukları ve özellikle bu cepheden, diğer cephelerden de olsa özellikle bu cepheden tasavvufa ve tarikatlara yöneltilen eleştirilerin kaynağının ne olduğu, bu insanlara nasıl ulaştığı üzerine birazcık konuşacağız. Bu kaynağa dair birkaç tane bir şey okuyacağım sizlere. Mustafa Kemal'in Kastamonu Nutku'nda ünlü sözünün olduğu o paragrafı okuyalım beraber. Efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar memleketi olamaz. En doğru ve en hakiki tarikat, tarikat-ı medeniyedir. Medeniyetin emir ve talep ettiğini yapmak, insan olmak için kafidir. Rüesai tarikat bu dediğim hakikati bütün vüzuhiyle idrak edecek ve kendiliklerinden derhal tekkelerini kapayacak, müritlerinin artık vasıl rüşt olduklarını elbette kabul edeceklerdir. Burada özellikle son sözün bir ehemmiyeti var. Yani müritlerin artık onlara ihtiyaç duymadığı, yani çünkü algı şu, algı değil propaganda. Yani biz artık medeni insanlarız, bakın şapka giyiyoruz. Artık birine kul, köle, hani bir şeyhe falan filan bağlı ihtiyacımız yok. Üzerinden dolayısıyla burada insanları köleleştiriyorlar. İnsanları cahilleştiriyorlar. Ve bu şekilde kendilerine bir kazanç devşiriyorlar üzerinden. Giden bir söylem var. 1925 senesi tekkelerin kapatıldığı, türbelerin kapatıldığı Türkiye Cumhuriyeti'nde bu kanunun çıktığı sene. Bu kanun mecliste tartışılırken Milletvekillerinin mecliste yaptığı konuşmalara bakmak gerekir, ehemmiyetlidir. Yani bugün burada bu günlerde gördüğünüz bu tasavvufa, tarikatlara saldıranların aynı argümanlarını görüyorsunuz. Yani hatta o derece ki sonralarında, hani sonraki dönem oryantalistlerinde bizim göreceğimiz bir iddiayı mesela 1925 senesinde bu meclis konuşmasında Antalya Milletvekili Rasih Bey'in dile getirdiğini buna rastlıyoruz. Diyor ki, oysa mezhepler ve tarikatlar tarihini inceleyecek olursanız eski Hintlilerin Buda ve Brahmanların dini konular hakkında düşündükleri neyse tasavvuf adı altında Müslümanların başına çöken bela da ancak odur. Yani aynı zamanda tasavvuf, tarikat ve bu sufizm insanlara ne yapıyor konusunda aynı noktada olmakla beraber işte bunun kökü aslında Hint'tir, şudur, budur falan filan ayağı da aynı noktadan geliyor. Bunların önemi ne? Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nde yalnızca birkaç kişinin söylemi olarak kalmadı. Bir devlet politikası olarak, devletin desteklediği bir propaganda olarak nesilden nesile aktarıldı ve Türkiye'deki pek çok kişi aracılığıyla insanlara verildi. Yani buna dair karikatürler yapıldı. En kötü ihtimal yani işte üfürükçü bir hoca var. Hoca işte İslami giyiniyor, tekkede falan. Aslında cahil falan ama bir de medeni bir şey var vesaire. Ya da belli isimler öne çıkarıldı, ders kitaplarına yazıldı bu görüşler. Dolayısıyla bu Türkiye Cumhuriyeti'nde memurlar ve özel bu propagandaları yapacak olan insanlar aracılığıyla nesiller nesiller boyunca taşındı. Bugün bu propagandaya ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede <clears throat> maruz kalan genç özellikle dine doğru bir dönme yaşadığında onu kaldıramıyor ve sindiremiyor. Kafasına çakılmış bu Kemalist propaganda neticesinde ancak kendini böyle bir konuma kondurabiliyor. Çünkü tarikat, tasavvuf vesaire nefret ederek bakıyor. Çünkü ona öyle işlenmiş.
Bu argümanlar da kökünü Cumhuriyet döneminin, yani yüz binlerce Müslümanı katletmiş, suçsuz Müslümanı katletmiş. Türkiye'de ezanı yasaklamış. Camiler yerine halk evlerini ibadethane olarak var etmeye çalışmış. Türkiye'de İslam'a savaş açmış. Tek parti idaresinin maksimum bir iki tane Fransızın söylediği saçmalıklardan haberdar olmuş olan, aklı evvelleri tarafından ortaya atılan ipsiz sapsız iddialarını etkisinde bu laflar söyleniyor. Bu gençlerin bunların beslendiği kaynaklara vesaire bakarsanız bunlar ekseriyetle Kemalisttir de zaten. Bu da şaşırtıcı bir şey değildir. Şu üzerlerinden her şeyden önce Kemalizm zehrini atamadıkları için yani herif Kemalizmden kurtulamıyor. Çıkıp İslam'a, tasavvufa laf edebileceğini zannediyor. Bizim çocuklar mal. Bundan kurtulamadığı için bu gençler böyle bir pozisyona sevk olunuyor ve böyle aptal aptal şeylerle çıka geliyorlar. Buna dair çok daha çeşitli kaynaklar bulunabilir. Cumhuriyet'in gerçekten ilk döneminde dine bakış ve tarikatlara bakış açısından bugünkü bu kardeşlerle paralellik kurabileceğiniz çok fazla şey var. Ama temel olarak yani daha çok bunları detaylandırmaktan ziyade hani bunlar buradan alıyor bu şeyi. Bunlar Kemalizmin aslında dini açmış olduğu savaşın bir kolu olarak söylemek istediğimizi söyleyip konuyu neticelendirmemiz zaten yeterli olacaktır. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.